Şehrimizde çok önemli bir spor organizasyonuna hem de uluslararası nitelikte bir spor organizasyonuna imza atmanın, onun startını vermenin heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Gran Fondo biliyorsunuz 2015'ten beri ülkemizde icra edilen uluslararası nitelikte bir bisiklet yarışmamız. Şehrimizde de ilk kez bugün startı veriyoruz. Ama bir kez olmayacak, sürekli olacak. Gran Fondo'nun önemli bir parçası da inşallah Trabzon'umuz olacak. Eminim ki güzel bir organizasyon olacak ve Trabzon artık uluslararası bir spor organizasyonunun önemli bir parçası olarak da bundan sonraki yarışmalarda yerini alacak.
4, 3, 2, 1 ve
Uzun parkur devam. Uzun parkur devam. Kısa mı abi, ora kısa.
Buraya! Kısa parkur buraya! Kısa parkur burası. Kısa parkur buraya.
Kısa parkur değil mi?
Evet.